Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile daha beraberiz. Bugün arkadaşlar şuradaki paketler var ya, bunun açılımını yapacağız arkadaşlar.
Allah Allah Allah.
Gördüğünüz gibi şurada kostüm şansı olan var, efsane bir kostüm, normal olan var. Hepsini açacağız arkadaşlar buradan. Bu arada arkadaşlar uzun bir süredir video gelmiyor. Hepinizden özür dilerim. Uzun video gelmiyor. Shorts videosuna devam ediyorum da o da arada bir atıyorum. Bundan sonra düzenli video atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu videoyu beğenip kanala abone olup bir de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız açılıma geçelim. Öncelikle arkadaşlar ben bir el şu neydi baş aşağı hesaplaşma oynamak istiyorum. Ondan sonra açılımımızı yaparız arkadaşlar. Çünkü yeni gelen oyun modu, ben bayağı arkadaşlar bir haftadır falan Brawl Stars'a da girmiyorum. Ondan dolayı oynamamız iyi olur. Oynadım da arkadaşlar 3-4 el bu oyun modunu. Videoda da oynayayım be. Evet, başladı. Süper hızlı dolum iyi olur arkadaşlar. En iyisi bu bana göre. Şurada hemen yükler var, onları alacağım. Arkadaşlar şurada da duman kırmızı bir şey var. Ondan dolayı da yükleri göremiyorum. Bakın o yükü zor buldum mesela. Zor değil de bulamaya da bilirdim. Pemimiz var orada. Şuradan gidelim. Maisie sıkıntı yaratabilir. Maisie oradan sıkıştırsın. Tamam, beleş yük. En sevdiğim. Eş burada var. Beyler kaç. Kaç son anda. Vallahi son anda patates olacaktık yoksa. Evet Maisie'cim sen oradan gir. Helal. Ben de şuradan gideyim. Bak. Bak geliyor bak. Bak bak geliyor bak. Bak geliyor bak. Evet. Evet çok iyi. Uf ya. Şöyle bak, şimdi sövmek istemiyorum. Yaptığın adamlık değil ama. Neyse arkadaşlar kazandık. Kazandık mı sayılıyoruz bakayım be. Evet kazanmışız. Arkadaşlar ben bir el daha atacağım. Sardı çünkü arkadaşlar, güzel oyun modu bu arada. Yeni işbirliği de çok güzel. Bu arada bu Stranger Things'i ben izliyorum Netflix'ten. Siz de izleyebilirsiniz. Aşırı iyi bir film. İşbirliği de güzel olmuş arkadaşlar. Aksesuar bekleme süresi. Ben hasar almak istiyorum arkadaşlar ya. Biliyorum bu seçimden dolayı bana kızmış olabilirsiniz ama arkadaşlar hasar bana göre daha iyi. Şuradaki yükü de alalım. Şuradan şeyli bul falan çıkmasın da. Bazılar orada ultisi dolu. Çok iyi. Gel. Baz buraya gelmedi beyler. Şuradan ben bir şuraya geçeyim. Evet burada ben durayım biraz.
Aşağı da gidebilirim. Şurada çal var, oraya pusabilirim. 5 kişi var. Evet. Diğer aşamaya geçtik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Zaten diğer aşamaya geçmiştik. Çok da önemli değil zaten, saldık. Bakalım 5 kupa verdi arkadaşlar. Ben şu arkadaşlar şurada seriler var ya, bunları aşamaları bitirmek istiyorum. 3 elimiz var zaten. Maçlar aşırı kısa sürüyor. Şu 3 eli de oynayalım arkadaşlar. Bakalım bu turu kazanacak mıyız? Evet. O Shelly var yine. En korktuğum Shelly var beyler. Gray burada iyi olabilir. Kit almışlar. Mina almışlar. Oyun başına süperi %100 doldurur. Bunu alalım arkadaşlar. Güzelmiş bu. Diğer tur seçimimiz de kötüydü galiba. Ondan dolayı da olabilir. Başladık hemen. Bir kişi eksildi. Oyun başlar başlamaz. Bir kişi daha gitti. Ben şuradaki yükü alayım. Bu arkadaşlar sıkıntı. Evet, şu aşağıda biri olması gerek. Bunlar böyle boş kalamaz da bir alalım arkadaşlar. Ultimiz olur zaten. Gelene pat pat ultimizi atarız. Kit Barley'i aldı zaten. Barley burada alması oynayana güzel arkadaşlar. Burada oynanabilir. Shelly gelme buraya kanka. Gelirse sıkıntı bak. Evet. Gelecek galiba. Nani Shelly'yi hallediyor. Şu Shelly'nin canı bir azalsa şuna bir ultiyi çaksam. Hadi Mina. Sen oradan ben buradan. Oğlum şu Mina'nın oynayışına bak kanka ya. O karakterle de öyle oynanmaz ki şimdi. Evet. Shelly'cim bizi fark etti, buraya sıkacak. Evet. Doğru tahmin etmişim. Kanka gelme kanka, git ya. Heh, diğer aşamaya geçtik zaten, çok iyi. Şuradaki yükleri de alalım. Birinci olabiliriz bu arada. O kit de var. 7 yükü var. Team kanka team. Yanlış yere attı. Oha! Helal lan. Helal. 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 Ama arkadaşlar Shelly sıkıntı. Tamam. Neyse arkadaşlar, ikinci olduk. Bu da güzel. Bakalım 8 kupa aldık. Aşırı iyi. Son 2 aşama kaldı beyler. Bunlar da hızlı bir şekilde alırız diye tahmin ediyorum. Bu arada waffle da kazanıyoruz. Çok iyi. Ama arkadaşlar zaten sanırım bir paket alınca başka o paketten alamıyoruz daha. O biraz kötü olmuş. Ama yapacak bir şey yok diyoruz beyler. 8 bit bu tur alabiliriz. Bak win alabiliriz bu tur. Şehit var. İyileştirme alalım. Mevcut güçlerin arkadaşlar galiba güçlerin birleşimi diğer turlarda oynadığımız. Evet öyleymiş.
Hasar da var bu galiba bunda, evet olması gerek. Şu alttaki yükü de alacağım, direkt ortaya gideceğim ben. Rush atmak istiyorum direkt. Pusmak bana göre değil. Yani pusanları kötülemiyorum da arkadaşlar. Yüksek kupalarda pusabilirsiniz tabii ki de. Kasması zor oluyor. Şurada kesinlikle biri vardır. Yoksa bile şimdi geldi. Shade bana gelecek gibi. Burada Griff var. Üste gidebilirim. 8 bit arkadaşlar burada. Ultisi yok, aksesuarını attı. Direkt. Evet arkadaşlar, diğer aşamaya geçtik. Çok iyi. Bu turdan sonra ölebiliriz zaten arkadaşlar. Ama ben yine oynamak istiyorum. Boşa attık. Çok iyi. Gel kanka. Arkadaşlar güzel eğlendik. Sıkıntı yok zaten. Diğer son aşama kaldı arkadaşlar. Bundan sonra açılımı yaparız. Şöyle star hediyesinden zaten bir şey çıkmaz bana. Şansım çok kötü. Son tur arkadaşlar. Bunda biraz temkinli oynamamız gerek. Bu turdan elenirsek çok kötü olur. Neyse arkadaşlar. Şu an ağzımızı açmayalım. Direkt son aşama zaten arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra açılımımızı yapıp videomuzu bitiririz. 9 kişi. Haydi bul. Evet arkadaşlar, 5. aşamaya başladık. Şöyle bakalım. Oo, sıkıntılı tur. Harbi sıkıntılı. Mico'ya karışmak istemiyorum. Mico'ya hiç karışmak istemiyorum. O buraya gelmezse ama karışabilirim diyecektim. Gelmedi. Çok iyi, helalsin. Ama arkadaşlar Mico, Edgar aşırı sinir edici bir karakter. Onları görünce oyundan soğuyorum direkt. Kimse elenmiyor arkadaşlar, hayret. Bu tur zorlayıcı olabilir. Şuradaki yükü de alıp pusacağım ben. Yoksa bu tur arkadaşlar kazanamayız. Bana öyle geliyor. Kimse eksilmiyor. Bakın zar zor bir kişi eksildi. Bu yükü niye almamışlar? Neyse Dedim arkadaşlar, bu turdan elendik ya. Gerizekalı oraya pusmuş. Neyse sorun yok arkadaşlar. Bakın 5. aşamadan gittik. Neyse arkadaşlar, şu Brawl Pass şeyimizi alalım. Bundan yine bir şey çıkmayacak tabii ki de. Arkadaşlar şuradan direkt ben direkt şu 3x paketten başlamak istiyorum. Her pakette bir kart destesi, etkinlik kostümlerinin de çıkabileceği 2 ekstra ödül. 440 waffle'ımızı verdik. Bakalım ne çıkacak. Bul. Evet arkadaşlar, ne yapmam gerek? Bilmiyorum da şöyle rastgele. Evet, Mr. P çıktı arkadaşlar. Kostüm falan çıkmıyor mu ya?
Bakalım Nita çıktı bundan. Hasara basalım. Güç puanı, cevher, cevher, sprey, E kanka. Arkadaşlar biz şu kostümlerden hiçbirini alamamışız. Sıkıntı, 18 gün var bitmesine. Bu beleş mi arkadaşlar? Aa, beleşmiş. Dusty Nita'da güzel kostüm. Evet. Jesse çıktı beyler. Jesse şundan. Bu neydi kanka şimdi, hiçbir şey çıkmadı ki. 41 dakika sonra bir daha açarım ben arkadaşlar videodan sonra. Bakalım. Finx çıktı. Oluşturduğu alan %50'ye basalım. Carl çıktı. Mermi boyutu. Mortis çıktı arkadaşlar. İki menzilde daha hızlı atın. Ne oldu kanka şimdi? Ben anlamadım ki hiçbir şeyi. Evet, diğer kartımıza geçiyoruz. Kostüm falan çıkar inşallah. Colette çıktı. Etrafında 5 ateş topu dönere basıyorum. Arkadaşlar bir şey çıkmadı. Şansımız kötüymüş artık. Video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.